Evet, aile temel taştır. Çünkü genetik altyapı bir kere her şeyden önce biz çocuğumuza geçiriyoruz. Anne babadan geçen kromozomlarla biliyorsunuz nasıl bir kişiliğe sahip olması gerektiği, nasıl bir özelliklere sahip olması gerektiği konusunda bir gen haritası oluşmuş oluyor. Ama bu sadece onunla şekillenmiyor. Bizim ona kazandırdıklarımızla şekil alıyor. Mesela bir e, psikolojik durum açısından nasıl ki hastalıklara yatkınlık e, söz konusu oluyor. Kişilik yapısı da belli bir yatkınlık söz konusu oluyor. Ama sizin verdiğiniz eğitim, sizin verdiğiniz huzur, sizin verdiğiniz e, hoşgörü, sevgiyle birlikte çocuktaki o riskleri elimine ediyorsunuz. Yani sağlıklı bir kişilik yetişmesi açısından gerekli bir takım donanımları sağlamış oluyorsunuz. Genetik dedik. Onun dışında da anne karnında biliyorsunuz çocuk doğum öncesi dönemde geçiriyor belli bir süreyi. Ve bu süreç özellikle ilk dönem çocuğun oluşma süreci çok önemlidir biliyorsunuz. Bütün sinir sistemi, vücudu, her şey oluşuyor. Bu dönemde annenin yaşadığı stres nedir? Ee, annenin yaşadığı stres, stres bir kere her şeyden önce savaş kaç tepkisidir. Ve bu savaş kaç tepkisi süresince bir takım biyokimyasal değişimler oluyor vücutta. Bu biyokimyasal değişimlerin etkisiyle kas gerimi artıyor. Yani annenin vücudundaki o bebeğin çevresini saran, beslenmesine destek veren o plasenta e, kaslardan oluşuyor. Eğer kas gerimi olduğunda yeterli e, birikim, yeterli beslenme ya da gelişimine destek verecek bir altyapıda ne yazık ki sıkıntılar yaşanabiliyor. Bu açıdan e, annenin doğum öncesi dönemden başlayarak o temel taşı, aile kavramını ona hissettirmeye başlıyoruz. Evet, ne dedik? Aile e, temel taştır. Sonuçta toplumun yapılanmasında, şekillenmesinde önemli bir yapı taşıdır. Dolayısıyla genetik altyapıyla geliyor. Yani çocuğun ilk ailesi anne karnıdır aslında, anne rahmidir. Dolayısıyla o ilk yaşadığı ailesi, evi, onu bizim huzursuz etmeye, orada stresle yüklü bir gerilim yaratmaya hakkımız yok. Anne olarak, baba olarak ne olursa olsun bu bilinci taşıyarak hareket etmemiz gerekiyor. Diğer bir noktada çocuk doğduğu andan itibaren biliyorsunuz algılaması, dikkati, hafızası henüz gelişmemiştir. Çocuk gözünü açar açmaz biliyorsunuz ki biz bir takım şekiller koyarız. Hani renkli, hareketli nesneler koyarız ki çocuğun algılaması, dikkati artsın, e, takip edebilsin, uyaranlara açık olsun. Çünkü alıcı dil öncelikle gelişiyor. Sonuçta biz ne yapıyoruz? Doğduğu andan itibaren çocuk bizi görüyor. Ben nasıl diyorum? İşte bu bir kalem. Çocuğa öğretiyorum. Mamma, mamma. Çocuk mamma dedikçe birileri o Kavramı söyledikçe o verilenle o söylenilen kavram arasında bir ilişki kuruyor ve bunun bir mama olduğunu, sonuçta temel ihtiyaçlarını giderdiğini görüyor ve öğreniyor. Dolayısıyla ben de kızgın olduğumda birine kızıyorsam, bağırıyorsam, kırıyorsam, döküyorsam çocuk da bunu artık bunu bir kavram olarak öğreniyor. Kızgınlık anında kırılır, kızgınlık anında gereken söylenir, karşımızdaki insanı incitebiliriz diye bir şey yerleştiriyoruz onun bilinçaltına. Burada bilmemiz gereken şey şu: siz ne yapıyorsanız çocuğunuz onu alınıyor, alıyor. Çünkü siz bir rol modelsiniz. Çocuğunuza ne öğretmek istiyorsunuz? Önce kendinizden başlatarak, kendinize uygulayarak, kendiniz uygulayarak bunu öğretmelisiniz ki çocuktan bir takım beklentileriniz olmalı. Ee, bazen danışanlar, aileler gelir, işte der ki çocuğum küfrediyor mesela. Ben böyle bir durumda şunu sorarım. Derim ki siz küfrediyor musunuz? Der ki işte ufak tefek araba kullanırken bir şeyler yaparken e, oluyor. O zaman bundan şikayet etmek gerekir mi diye soruyorum. Bakın siz eğer ağzınızdan bir kelime çıkıyorsa çocuğunuzdan duyduğunuzda aa yapmamalısınız. Ben şunu da biliyorum. Baba küfrediyor ama çocuk bir küçük şey söyledi diye ağzına biber doldurmuş. Yani şimdi buradaki mantık, mantıksal çerçeve neresi ya da nasıl bir yol izlemeli? Bunu hepimiz düşündüğümüzde bulabiliriz. Bunu herhalde bir uzmana gidip danışmaya da gerek yoktur bence. Dolayısıyla biz ne olursa olsun çocuğa ne vermek istiyorsak ona o sahneleri yaşatmalıyız. Önünde bu kalem kavramını öğretir gibi ya da mama kavramını öğretir gibi ben kızgın olduğumda şu anda çok sinirliyim, konuşmak istemiyorum, daha sonra bunu konuşalım deyip gidip biraz başka şeylerle meşgul olup zihnimizi dağıtıp başka şeylere yöneldikten sonra, sakinleştikten sonra gelip problemi çözersek çocuğumuzun da bakın sağlıklı bir şekilde çatışma çözme becerisi gelişir. Ha, kızgın olduğunda insanlar birbirini incitmemeli, susmalı, bir şekilde biraz başka şekilde başka şeylerle ilgilenip bu süreci daha iyi bir şekilde atlatılmalı gibi bir anlayış gelişir.